Şimdiden teşekkür ederiz videomu izlediğiniz için. Beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Satürn'ün buzla kaplı küçük uydusu Enceladus, son yıllarda bilim insanlarının en çok ilgisini çeken gök cisimlerinden biri haline geldi. Yüzeyinin altında gizlenen bir okyanus ve bu okyanustan fışkıran su buharı tüyleri sayesinde Enceladus, potansiyel olarak yaşam barındırabilecek en önemli adaylardan biri olarak görülüyor. Cassini'nin büyük keşfi, uzay aracının yaptığı gözlemler, Enceladus'un güney kutbundan uzaya su buharı, buz parçacıkları ve çeşitli kimyasallar püskürttüğünü ortaya koydu. Bu keşif, Enceladus'un yüzeyinin altında sıvı su bulunduğunun en güçlü kanıtı oldu. Yaşam için gerekli bileşenler. Son yapılan araştırmalar, Enceladus'taki okyanus suyunda yaşam için gerekli olan birçok bileşenin bulunduğunu gösteriyor. Su, organik moleküller, enerji kaynakları gibi yaşamın temel yapı taşları bu uyduda bir arada bulunuyor. Özellikle fosforun keşfi, Enceladus'taki yaşam olasılığını daha da artırdı. Fosfor, DNA, RNA ve hücre zarları gibi biyolojik moleküllerin temel bir bileşeni. Hidrotermal aktivite. Enceladus'taki okyanusun derinliklerinde hidrotermal aktivite olduğu düşünülüyor. Bu da okyanus tabanında sıcak su kaynaklarının bulunabileceği anlamına geliyor. Dünyadaki okyanus tabanlarındaki hidrotermal bacalar, yaşamın ortaya çıkışında önemli bir rol oynamış olabilir. Enceladus'taki benzer bir ortam, yaşamın evrimi için uygun koşullar sağlayabilir. Gelecek araştırmalar. Enceladus, gelecek yıllarda yapılacak uzay görevlerinin de odak noktası olacak. Bilim insanları, Enceladus'a özel olarak tasarlanmış uzay araçları göndererek bu uydunun sırlarını daha detaylı bir şekilde çözmeyi hedefliyor. Bu görevler sayesinde Enceladus'taki okyanusun derinliklerine inilecek, yaşam izlerine dair daha güçlü kanıtlar aranacak ve Güneş sisteminde yaşamın kökenleri hakkında önemli bilgiler elde edilecek. Enceladus, Güneş sisteminin en ilgi çekici ve gizemli gök cisimlerinden biri olmaya devam ediyor. Bu küçük uydu, dünya dışında yaşam arayışında önemli bir dönüm noktası olabilir.